İmamoğlu davası ertelendi ama soru işaretleri sürüyor. İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan alınabilir mi? Alınırsa neler olabilir? İstanbul Büyükşehir Belediyesi İYİ Parti Grup Başkan Vekili İbrahim Özkan, Gizem Fidan'la hafta sonu ana haberde.
Değerli izleyenler, şimdi kıymetli konuğumuz İYİ Parti İ B B Grup Başkan Vekili İbrahim Özkan Flash Haber ekranlarında canlı yayında. Hoş geldiniz İbrahim Bey yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Aslında konular çok sıcak. Birkaç gündür yaşanan, konuşulan konular ki biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde İmamoğlu davası vardı. Siz de yakından takip eden bir isimsiniz, onu biliyoruz ve siyaset yasağı da isteniyor. Dava yine ertelendi, Kasım'a ertelendi ama hala risk var. İşte önümüzde C H P İstanbul İl Başkanı Kaftancıoğlu'na siyaset yasağı cezasının verilmesi örneği de var biliyorsunuz İbrahim Bey ve İşin tabii ki bir hukuki boyutu var ama bu boyut bir yana iktidarın İstanbul'u kaybetmeyi pek de hazmedemediğini biliyoruz, görüyoruz ama burada sanki biraz daha durum farklı. Çünkü İmamoğlu siyaset yasağıyla eğer, hani öyle bir ihtimal tabii ki olsun istemeyiz ama İ B B başkanlığından alınırsa yerine seçim yapacak. İ B B'de iktidar partileri biliyorsunuz mecliste çoğunluğa sahip ki siz de İYİ Parti Grup Başkan Vekilisiniz. İ B B'deki o İ B B meclisindeki bu hassas durumu bize biraz özetleyebilirsiniz ve özellikle İmamoğlu'nun görevden alınma olasılığını nasıl buluyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, e, geçtiğimiz günlerde çarşamba günü olan dava aslında sürecine bakarsanız tam iki sene önce iki bin on dokuz otuz Ekim tarihinde e, Sayın İmamoğlu'nun Strasbourg'da Avrupa Parlamentosu Yerel Yönetimler Çalıştayı'nda yapmış olduğu aslında bir konuşma. Gayet bilgilendirici, güzel bir konuşmaydı. Akabinde dört gün sonra İçişleri Bakanı Sayın Soylu, e, Sayın İmamoğlu'nu kastederek e, Türkiye'yi Avrupa'ya şikayet eden ahmak diye tanımladı. E, ve aynı gün Fethi Paşa Korusu'nda Sayın İmamoğlu'na bu soru soruldu.
Evet.
Efendim sizin için böyle söylüyorlar, ne söyleyeceksiniz diye. Sayın İmamoğlu da o soruya cevap verdi. Aslında Süleyman Soylu beyefendiye cevap verdi. Ee, aslında seçimi iptal edilenler, edenler e, ahmaktır lafını aslında iade etmiş oldu.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi burada e, savcılık e, soruşturma başlatıyor ve dava açılıyor.
Evet.
Davada ne deniyor? Davada taraf Yüksek Seçim Kurulu üyeleri. Fakat Yüksek Seçim Kurulu üyeleri davanın tarafı değil. Yani resen bir soruşturma açılıyor. Akabinde bir dava süreci başlıyor. dört beş duruşma geçiliyor ve en son on bir Kasım tarihine ertelendi bu duruşma.
Hı hı.
Sayın İmamoğlu'na e, dört yıl e, cezadan bahsediliyor. İşte kamu görevlilerine hakaret e, tanımlaması yapılıyor. Aslında burada bakarsak bu davanın hukuki değil de bir siyasi dava olduğunu görebilirsiniz. Şöyle ki Sayın İmamoğlu bir kamu görevlisi.
Hı hı.
on altı milyon İstanbul tarafından tercih edilmiş, seçimle gelmiş, göreve başlamış, İstanbullulara hizmet, hizmet eden e, bir belediye başkanı, kamu görevi görüyor. Şimdi Sayın Soylu'nun söylemiş olduğu ahmak cümlesi Sayın İmamoğlu'na söylüyor. Sayın Soylu'ya niye dava açılmıyor?
Evet.
İşte buradan anlıyoruz ki bu dava hukuki bir dava değil, ısmarlama, siyasi bir dava.
Hı hı.
Şimdi burada Sayın İmamoğlu'na siyasi yasak gelebilir. Siyasi yasak e, gelebilir.
Gelebilir diyorsunuz.
Bu ya bu durum e, şöyle ki, bakın ben size bir iki konudan bahsedeyim.
Hmm. Ama e, İbrahim Bey, tam da siz bu ihtimali söylemişken ben şunu da eklemek isterim. Yani evet, İmamoğlu'nun siyaset yasağı olabilir diyorsunuz ama o yasak verilse bile sonuçta bir itiraz süreci var, istinafı var, yargıtayı var.
Tabii.
Yani hukuk normal işlerse tabii ki iki bin yirmi üç seçimlerine kadar da bir şey olmaması lazım gibi görüyoruz. Ama tabii şöyle ki iki yıldan fazla hapis cezası alırsa yine hapis yatmayacak ama İçişleri Bakanı direkt olarak hukuki sürecin bitmesini beklemeden bile, yani Sayın Süleyman Soylu şu anda görevde biliyorsunuz, görevden alabilir. Bunu göze alabilirler mi diye de ben soruma ek yapmak isterim.
Bu siyasi bir intihar olur Gizem Hanım. Mağduriyetle iktidar olanlar yeni bir mağdur yaratarak iktidarlarını kaybetmek istemezler. Bu kadar akılsız bir siyaset güdeceklerini düşünmüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir şiir meselesi üzerinden yapılan durum, o dönemde biz bunun karşısında olduk.
Düşünmüyorsunuz. Evet.
Aynı durumda yeni bir mağdur yaratarak kendisine yeni bir rakip oluşturmak istemeyebilir. Ama şunu görüyoruz ki hükümetin içerisinde bir takım gruplar oluşmuş ve yargıya müdahale var. Şöyle ki bakın duruşmanın hakimi değiştirildi.
Evet. Çok enteresan.
Karadeniz'den, Giresun'dan, Giresun'dan daha bir sene önce gelmiş olan bir hakim karar vermedi diye hakimi görevden aldılar.
Evet.
Başka Samsun'a tekrar gönderdiler. Bu çok olan bir konu değildir. Yani o bölgeden gelip tekrar o bölgeye yollanmak çok e, kabul bir durum değil. Sonra yeni hakim on birinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde yedinci Asliye Ceza Mahkemesi'ne getirildi. Ben duruşma salonundaydım Gizem Hanım.
Evet.
Duruşma salonunda canlı duruşmayı izleyen on beş kişiden biriydim.
Takip ettiniz.
Ee, e, tanıkların dinlenmesini bir önceki duruşmada ve o konuşma e, D V D'sinin e, şifrelerinin çözülmesiyle ilgili bir e, talepte bulundu e, Sayın İmamoğlu'nun avukatları.
Evet.
E, tanıklara e, davetiye çıkartılması yönünde bir karar verdi e, Sayın Hakim ve bekliyoruz on bir Kasım. Yani bu duruşmalar normalde çok uzar. on dört Kasım sonrası uygunluk, uygun olduğunu söyledi Sayın İmamoğlu'nun avukatları ama önce yirmi sekiz Ekim tarihine duruşma e, yapılabilir e, dedi hakim bey. E, uygun olmadığını söyledi Sayın İmamoğlu'nun avukatları ve on bir Kasım tarihine mutabık kalındı. Önce yirmi sekiz Ekim, bakın yani burada bir ay gibi bir süre. Normal bir vatandaşın davası bu kadar kısa sürelere verilmez. üç dört ay sonrasına gün verilir.
Evet. Yıllarca sürenler var.
Tabii yani burada normal hukuk işlerse, bu dediğim gibi bu hukuki değil siyasi bir dava olduğu kanaati var bende. Ee, bu yerel mahkemenin vermiş olduğu kararın bir istinafı var. Akabinde bir yargıtay süreci var.
Tabii itiraz süreci var.
Karar düzeltmesi var ama Türkiye Cumhuriyeti'nde bir belediye başkanlığı görevden almak İçişleri Bakanlığı'nın talimatıyla olur.
Evet.
Bir soruşturma açarlar size. Soruşturmanın selahiyeti açısından sizi görevden alırlar. Yani İçişleri Bakanlığı iki dudağı arasında Türkiye Cumhuriyeti'ndeki e, belediye başkanlarının e, gelecekleri.
Evet.
O yüzden Sayın İmamoğlu'na böyle bir risk var.
Evet, böyle de bir risk var.
Yani Sayın İmamoğlu'na bunu yapabileceklerini düşünmüyorum. Çünkü İmamoğlu çok ciddi bir figür, çok güçlü bir figür ve arkasında ciddi hak desteği olan bir figür.
Hmm.
Ülkenin siyasetinde önemli bir figür, geleceğinde önemli bir figür. Dolayısıyla e, böyle bir hata yaparak mağduriyetle yeni bir e, lider yaratmayı düşüneceklerini zannetmiyorum.
Hı.
Mahkemede ne sonuç çıkar tabii biz bunu bilemeyiz ama bu davayı baştan sona izleyen bir kişi olarak bu davanın e, hukuki bir dava olmadığını, eğer hukuki adil bir dava süreci yürütecek olsaydı Sayın Soylu'nun da Sayın İmamoğlu'na söylemiş olduğu ahmak cümlesinden savcılar resen soruşturma açmaları gerekirdi.
Tabii. Evet. Şimdi İbrahim Bey, e, tabii şunu da biliyoruz ki İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de İstanbul'la çok ilgili, yakından ilgileniyor ki İstanbul'un AK Parti'den alınmasını ilk kendisinin dillendirdiğini, ilk hayali kendisinin kurduğunu ifade ediyor. Yani İ B B'ye, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne çok önemli destek veriyor net bir şekilde. Şimdi e, bu bir yana bunu hatırlattık ama Meral Akşener'in bu haftada biliyorsunuz ilginç bir çıkışı olmuştu. İYİ Parti'nin kuruluş ve seçimlere C H P'nin verdiği on beş milletvekiliyle katılma hakkını elde etmesini anımsattı, geçmişi anımsattı ve Kemal Bey'e ömür boyu şükran duyacağını, işte ona Allah korusun tabii ki bir şey olması halinde tüm ailesinin kendisine emanet olduğuna ilişkin çok duygusal, anlamlı sözler söyledi. Şimdi aslında bu sözleri nasıl okumalıyız diye de biraz soracağım. Çünkü Kılıçdaroğlu'nun acaba olası adaylığına destek olarak yorumlanmalı mı? Çünkü şunu biliyoruz, görüyoruz. Akşener'le Kılıçdaroğlu arasında siyasetin de ötesinde derin bağlar var ve bu işi Kılıçdaroğlu'nun adaylığına doğru gidiyor şeklinde okumamız doğru olur mu sizce? Yani sizin bir İYİ Partili olarak tabiri caizse dip duygunuz nedir bu noktada İbrahim Bey, gözlemlerinizden yola çıkarak?
Evet, e, Sayın Genel Başkanımızın söylediği gibi on beş milletvekili meselesini cevaplandırayım size. Sayın e, Akşener yirmi yedi yıldır siyasette olan tek kadın. Önce bunu bir kenara koyalım. İyi oyun kurar e, Sayın Akşener. E, çok güçlü ve çok zeki bir liderdir. Geleceği hesap eder, planlar ve ona göre hareket eder. Sayın e, Kılıçdaroğlu'ndan on beş milletvekilini isteyen Sayın Akşener'dir. Yani Sayın Kılıçdaroğlu, siz e, seçime girme riskiniz var, buyurun size on beş milletvekili alın değil. Sayın Akşener, Sayın Kılıçdaroğlu'ndan bu on beş milletvekilini istedi. Bir pazar günü ani bir şekilde bu karar alınıyor ve Sayın Kılıçdaroğlu da biz İYİ Partililer olarak müteşekkiriz ee, ve on beş milletvekili İYİ Parti'ye geçerek İYİ Parti seçimlere giriyor. Şimdi eğer İYİ Parti seçimlere girmeseydi konuşuruz, saatlerce konuşabiliriz. İYİ Parti ülkede umut ve ülkede artık bir şeylerin değişebileceğinin belirleyicisi olmuştur. Bakın İstanbul'un ve Ankara'nın veyahut da diğer büyük şehirlerin alınması bu sayede olmuştur. İYİ Parti e, burada rol almıştır. Dolayısıyla e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun e, demokratik bir çıkışı ve İYİ Parti'nin seçimlere girmesi için yapmış olduğu katkı bizler için e, her zaman şükranla anılacaktır ve müteşekkiriz. Şimdi diğer taraftan e, Cumhuriyet Halk Partisi işleri bizi çok ilgilendiren bir konu değil. Altılı bir masa var. Yani altı siyasi partiden oluşan bir e, ittifak kurulmuş.
Evet.
Her siyasi partinin kendi parti programları ve kendi iç tüzükleri vardır. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylığı meselesi e, tabii şu aşamaya da tamamen ilkesel e, görüşmeler yapıldı altılı masada. E, nedir bunlar? İşte parlamenter demokrasi. Daha önce siyasi partilerin kendi işlerinde hukuk kurultayları yapıldı, ekonomi kurultayları, dış ilişkilerle ilgili e, birçok çalışmalar yapıldı ve bir takım ilkeler benimsendi. E, aday profili üzerine hiç e, konuşuldu fakat aday belirleme süreci hiç konuşulmadı. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'nun e, geçenlerde yapmış olduğu benim de misiniz değil mi misiniz meselesinin dışındayız bizler.
Evet.
O Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi iç meselesidir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi gibi e, düşünmeyebiliriz. Bizim partimizin yetkili organları vardır. Biz kurumsal bir yapıyız. Muhakkak Sayın e, Akşener, e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun böyle bir e, niyeti varsa e, bu konuşulacaktır ve partinin yetkili organlarına durumu götürecektir.
Evet.
Ama Sayın Kılıçdaroğlu'nun e, yani durumunu bilemiyorum. Belki de e, aday olacak, aday olmasını e, olma iradesini ortaya koyacaktır.
Tabii o da netleşecek. Tabii.
O da netleşecektir. Fakat e, o tabii kendi parti iç meseleleri. Ama Sayın İmamoğlu altılı masanın kararı ama Sayın İmamoğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı değildir.
Doğru. Bir de altılı masanın kararı. Tabii.
Sayın İmamoğlu e, Millet İttifakı'nın bir belediye başkanıdır.
Evet.
Dolayısıyla biz de kendisine e, bu hukuki süreçte destek verdik. Genel başkan yardımcılarımız, il başkanlarımız, e, ben de grup başkan vekili olarak meclis salonunda bulunduk ve destek, desteğimizi en güçlü şekilde Sayın İmamoğlu'na vermiş olduk.
Evet, şimdi dediğiniz gibi iki Ekim'de de altılı masanın toplantısı var. İkinci tur toplantıları başlıyor. Bir yandan da Kasım özellikle İmamoğlu davası için çok kritik bir ay. Yani önümüzde gerçekten çok sıcak gündem maddede bizleri bekliyor. Şüphesiz diğer yayınlarımızda da o başlığı sizlerle konuşmak dileğiyle diyelim. Bu kıymetli değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. İYİ Parti İ B B Grup Başkan Vekili İbrahim Özkan bizlerleydi. Hem İmamoğlu dava sürecini hem de özellikle Akşener'in sözlerinden altılı masaya yapabileceğimiz objektifleri, düşünebileceğimiz yolları konuştuk.